Özellikle ilk 8'e kalmak için bizim için çok önemli bir maçtı ve iyi başlamasak da, bence mükemmel oynamasak da mükemmel pozisyonlar ürettik. Bu kadar ürettiğimiz pozisyonlardan en az 3 tanesini atmamız gerekirdi. Bence belki 2-0 sonrası aynı dakika içerisinde 2 tane kaçırdığımız golü atsak 2-2'ye de belki bir dakika içerisinde gelebilirdi. Maçın bütün bölümlerinde gole çok yaklaştık. Çok net gol pozisyonları bulduk. Rakibimizin belki 7 maçta verdiği rakiplerine gol pozisyonunun bugün yarısına girdik. 2.70 gol beklentisiyle. Rakibimiz yaklaşık 5.30 bütün maçlarda vermişti. Ama bu pozisyonları değerlendiremedik. Dediğim gibi yani mükemmel oynamadık. Hatalar yaptık. Özellikle savunmada da hatalar yaptık. Rakibimiz de bunu cezalandırdı ama çok net pozisyonlarla da hem topa sahip olduk, şut attık, ceza sahasına girdik. Aslında ofansif anlamda verilerimiz muhteşem bir Avrupa maçına göre. Ama attığımız gol sayısı bunun çok altında. Bu da golle yer yediğiniz zaman maçı kaybetmiş oluyorsunuz. Bu anlamda da tabii ki üzülüyoruz ama tekrar başımızı, kafamızı kaldırıp lig maçına hazırlanacağız. Avrupa'da devam ediyoruz. Buna konsantre olacağız. Dediğim gibi buraya gelip bizi destekleyen Galatasaray taraftarlarını burada bir galibiyet vermek istiyorduk. Bunu başaramadığımız için üzgünüz.
Evet, sorusu olan var mı? Safa Bey. Yeah.
Safa Kaan Öztürk, Son Saat. Hocam öncelikle geçmiş olsun. Tabii ilk 4 maçın sonunda puan tablosunda çok farklı bir yerde bir Galatasaray vardı. Son 4 maçı ayırmak gerekiyor. Sizin buradaki değerlendirmenizi merak ediyorum. Biz burada Galatasaray'ın bu durumunu ilk 4 ve son 4 olarak mı ayırmalıyız, yoksa bu son 4 maçın her birinin farklı bir hikayesi olduğunu düşünüyor musunuz? Hani genel bir form düşüşü mü yoksa maç maç mı bakmalıyız? Bunu sormak istiyorum.
Evet, yani aslında ana sorunumuz bu maçta olduğu gibi pozisyonlara girip attığımız, belki Avrupa Ligi'nin en çok gol atan takımıyız. Hala bugün öyle mi bilmiyorum. Maçtan önce öyleydi. En çok pozisyonu, en çok gol beklentisi üreten takımıyız. Ama bunun yanında çok fazla gol yedik. Bence ana sorunumuz yediğimiz gollerdi ve maçları kazanmasını bilmedik. Aslında elimize çok fazla şekilde ilk 8 içerisinde olma puan durumu olarak maçlar geldi. Yani Kiev maçı da bu şekildeydi. 3-1 yakaladıktan sonra iki tane kalemize gelen top, ikisi de gol oldu. O yüzden Bu kadar çok gol yediğimiz yerde daha çoğunu attığımızda hep kazandık ama daha çoğunu atamadığımızda da bugünkü gibi kaybettik. Ana sorunumuz bu oldu aslında ama oyun olarak hep üstün olduk. Bütün maçlarda bu oyun üstünlüğünü ele geçirdik. Yani Tottenham maçı da, yani bugünkü maça da baktığımızda büyük bölümde daha oyun üstünlüğü bizdeydi. Kendi istediklerimizi yaptık ama bunu sonuca yansıtamadık. Bunu sonuca yansıtmak da aslında bir yetenek. Bunu da daha iyi yapmamız gerekiyor bundan sonraki turlarda ve özellikle kendi ülkemizde oynayacağımız lig maçlarında da bunu yapmamız gerekiyor.
Evet, Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam geçmiş olsun. İlk iki sezon ligde gelen bir şampiyonluk, sonra Avrupa Ligi'nde hedef bir anda büyüdü. Siz de söylediniz az önce 19 golle Galatasaray Avrupa Ligi'nin en çok gol atan takımı ama bugün ilk 8'in dışında. Sadece sorun transferlerle çözülebilecek boyutta mı? Yoksa bazı oyunculardan beklediğiniz verimi alamıyor musunuz? Çünkü yedek kulübesinde kalan oyuncuların biraz sanki dışarıdan bakıldığında özverili olmadığını biz gördük. Bu eleştirilere katılıyor musunuz? Taraftarın biraz da karamsar olduğunu gördük bugün özellikle sosyal medyada. Taraftara neler söylemek istersiniz?
Hı. Şöyle tabii ki yani ilk yarıdaki veya bu transfer dönemindeki performansları değerlendirme zamanı şu anda. Ona göre değerlendireceğiz. Transfer düşüncelerimiz var. Transfer yapmaya başladık. Bununla ilgili üzerinde çalışıyoruz. Hani hangi mevki? Belki Avrupa Ligi ile ilgili bizim için en kötü şey 3 tane oyuncu yazabilmek. Yani 3 tane oyuncu yazabildiğiniz için mesela bir tane oyuncumuz sakatlandı, Icardi. Yani burada hem sakatlanan hem ayrılmak isteyen hem ayrılacak oyuncular var ama sadece 3 oyuncu yazıyorsunuz. Bence yani bu bana hiç mantıklı gelmiyor aslında bu kural olarak, yani neden 3 oyuncu değiştirebiliyorsunuz, onun üstünde oyuncu değiştiremiyorsunuz. Tabii bu kural olarak bana saçma geliyor. Yani 3 tane oyuncunuz sakatlansa sadece 3 oyuncu koyabiliyorsunuz. Bence genel olarak bu kuralı doğru bulmuyorum. Ama bunun yanında çalışmalarımız sürüyor. Kadromuzu güçlendireceğiz. Yani transferde az kaldı. Burada da eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Tamamlayacağız da. Yani burada en kısa zamanda takımımızı doğru oyuncularla, yine Avrupa'da ve Türkiye'de bizi iki tarafta da taşıyacak oyuncularla, tabii ki burada Avrupa için hangi oyuncuları yazacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Bir sonraki maçta 3 tane oyuncumuz cezalı. Yani bu da bizim için bir dezavantaj oldu aslında baktığınızda. Ama bizim hedeflerimiz devam ediyor. Hem Türkiye için hem Avrupa Ligi için hedeflerimiz devam ediyor. Bu hedefin arkasından gideceğiz. Yani bu maçı kazansak İlk 8'in içerisinde olsak da hedefimiz aynıydı. Şu anda da aynı şekilde aynı hedefle devam ediyoruz. Burada taraftarımız hiç merak etmesin. Bu zamana kadar onlar için en iyisini hep yaptık. Yine yapacağız ve onların isteklerine zaten saygı duyuyoruz ve bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. En kısa zamanda da gerekli transferler, gerekli takviyeler takıma yapılacak.
Yes, please. This guy with the cap.
Hocam merhaba. Öncelikle geçmiş olsun. Kayra Duroğlu Maçkolik. Ön alanda baskı yaptırıyorsunuz takımlara son maçlarda. Böyle de başarılı olduğunuz maçlar oluyor illaki. Ama özellikle son dönemde bu büyük maçlarda, Avrupa maçlarında artık takımların önceden hazırladığı setlerle kolay kolay pozisyon ve gol bulabildiğini görüyoruz. Bu durum artık sizce öngörülebilir bir hale geldi mi?
Hı hı.
Başka bir alternatif planınız var mıdır? Teşekkürler.
Şöyle aslında <laughs> bilmiyorum belki dikkat ettiniz mi? İlk maçın başında ön alan baskımızda Dries Mertens'i rakibin 6 numarasıyla eşleştirip Yunus'la sağ stopere baskı yapmak istedik. Aslında bu zamana kadar yaptığımızın dışında bir baskı bugün ilk defa yapmaya çalıştık. Hatta arkada da özellikle rakibimizin direkt santrafor bulmasından dolayı Abdülkerim ve Davinson'u yine rakip santraforuyla bırakmak istedik belirli bölümde. Burada da kazanacağımız toplarla da geçiş hücumu tabii ki düşündük. Ama yediğimiz gol aslında yani doğru yere gittiğimiz, doğru yerde olduğumuz ama birebir de rakibin merkezi zaten bu topları oynadığını biliyorduk. Bunu da çok net bir şekilde oyun içerisinde birkaç kez daha yaptılar. Ama orada beklemediğimiz bir, belki şimdi rakibin özelliği de çok önemli. Yani rakibin santraforu yakın oynamaktan hoşlanan bir oyuncu aslında. Ona yakın oynadığınızda daha onun için avantaj alıp dönmesi, rakibi tutması. Burada da bu şekilde bir gol başlangıcı oldu. Ama farklı olarak yapmaya çalıştığımız şeyin dışına döndüğümüzde aslında kendi hücumdaki baskılarımıza gittiğimizde bir iki pozisyon dışında rakibimize çok büyük geçiş şansları vermedik ama zaten bu şansları da rakiplerinize veriyorsunuz. Özellikle kaliteli takımlara karşı bunları veriyorsunuz. Yani Tottenham'a da bunu yaptık. İşte geçen sene Bayern Münih'e de yaptık ama bu takımlara da pozisyonlar verdik. Ama bence buradaki ana şeyimiz bizim buralardan neler yakaladığımız. İlk yarı yaklaşık 3 tane geçiş yakaladık. Ve bir Osimhen'in kaçırdığı karşı karşıya, Yunus'un kaçırdığı. Aslında hedeflerimize orada geçişlerde ulaştık ama bunları skora getiremedik. O yüzden rakiplerimizin de oyun kurarken hangi pas versiyonlarını yapacaklarını çok iyi bildiğimiz halde bence asıl farklı bir savunma yaparken ilk golü yedik. İkinci gol bir korner geçişinde oldu. Aslında bu da kalecinin çok hızlı oyuna başlangıçları, bu yine maç analizinde gösterdiğimiz bir şeydi. İkinci golü o şekilde yedik ama dediğim gibi ilk golü yerken aslında farklı bir karşılamayla rakibimiz üzerine gittiğimizde yedik. İkinci yarı 3-4-1-2'ye döndükten sonra bence çok daha iyi eşleştik ve rakibimize hiç çıkma şansı vermedik. Belki bir iki pozisyon dışında. Ama burada 3-4-1-2'de daha net bir şekilde rakibimizle eşleştik. O baskıları yaptık.
Son soru buyurun.
Hocam aslında iki sorum var. Kısa kısa sormaya istiyorum. Fatih Özler, A Spor'dan ben. Şimdi hocam az önce şunu söylediniz. Dediniz ki defansta çok kolay gol yiyoruz. Bu da şunu gösteriyor ki defansta bir sorun var gibi transfer yapacağınızı söylediniz. Galatasaray için Eren Elmalı transfer konusu kapandı mı? İkinci sorum, Hollanda'da bu UEFA Avrupa Ligi'nde iki Hollanda takımıyla karşılaştınız. AZ Alkmaar ve Ajax. Alınan puanları gördüm. Aslında pek memnun edici de değil. Önümüzde playoff karşılaşması var. Tekrar bir Hollanda kulübü olmasını ister misin?
Şöyle tabii transfer çalışmalarımız sürüyor. Yani birçok oyuncu var, birçok mevki var. Eren de onlardan biriydi. Daha önceki dönemde bir ilgilendik. Şu anda son hafta yani hem bizim ne düşüneceğimiz hem diğer takımların düşüneceği çok önemli. Şu anda onunla ilgili net bir şeyimiz yok. Ama ikinci sorunuza geleyim. Avrupa'da Hollanda takımlarına karşı bence yani şu an mevcut formatın kötü yanlarından biri, aslında çok hesaplanmayan yanlarından biri, Türk takımlarının Hollanda takımlarına karşı bütün maçlarını deplasmanda oynaması. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bütün takımlar aslında Hollanda ile burada sıralamada çekiştiğimiz ülkelerden belki bizim üstümüzdeki ülkelerden biri ama bu formatın belki yanlış yanı bütün maçları Hollanda takımlarına karşı deplasmanda oynadık. Onlar hiç bizim ülkemize gelip oynamadı. Tabii ki eşleşmelerde iki maçta olacak. Hem Türkiye'de oynanacak hem burada oynanacak. Bunlarda da daha bence aslında daha adil bir çekişme olacak. O zaman Hollanda Türk takımlarını bu anlamda karşılaştırabiliriz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Arkadaşlar uçağımız var yani daha. Sabah 7'de 8'de İstanbul uçak.